Şimdi burada tabii ki Dursun Başkanı, Ali Koç'u veyahut da e, İbrahim Başkanı, Hüseyin Başkanı suçlamıyoruz. Burada yani insanlar önce bir empati yapsınlar, empati kursunlar, ona göre hareket etsin. Kim olursa olsun. Ama ben iddia ediyorum ya, şimdi ben soruyorum abi. O zaman Trabzon'la Beşiktaş ne yapsın ya? O zaman çıksın masaya mı yumruk atsın veyahut da federasyon başkanı gidip federasyonu mu bassınlar? Onların yerine empati kurup da Galatasaray veyahut da Fenerbahçe Başkanı onların yerine koyup da o şekilde bir bakayım ne, ne, ne gibi açıklamalar yaparlar. Ben soruyorum ya. Bak biz Beşiktaş'ı eleştiriyoruz. Kadro yapılanmasını, Trabzon'un kadro yapılanmasını eleştiriyoruz. Ya tamam bunlar konuşuluyor, ediliyor. Ama sahada bunların da hakkını kimse gasp edemez. Kimsenin etmeye müsaade etmeyiz. Biz burada gördüklerimizi dile getiririz. Burada bunların da bir reaksiyon göstermesi gerekiyor. Gösterdiğinde görüyoruz ama burada acaba tek sorumlu federasyon başkanı mı? O zaman Beşiktaş'a da düşman, Galatasaray'a da düşman, Trabzon'a da düşman, Fenerbahçe'ye düşman değil. Şu anda diyelim ki mesela bakıyorsun Galatasaray on üçte on bir yapmış, iki beraberliği var. Berabere kaldığı maçları izlesinler insanlar. Bak izlesinler. E Beşiktaş'ın gel az önce örnek verdim. dört tane maçında resmen Beşiktaş'ın dört tane maçını gasp ettiler ya hakemler. E Trabzon'un da keza birçok maçı. Bu hafta Galatasaray Antep maçı, şey Fenerbahçe Antep maçında Antep'in penaltısı verilmedi. Belki maç bir bir olsaydı o an farklı seyir de olabilirdi. Yani
Bu düzen size karşıysa nasıl lidersiniz diye bir ifade de kullanıyor.
bu düzen.
Yani bu düzen madem size bu kadar karşı diyor Hacı Osmanoğlu Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'e yanıtında. Lidersiniz diyor. İki beraberliğiniz var diyor. E nasıl karşı diyor.
Evet, bir de berabere kaldığı maçları seyretsinler, analiz etsinler. Ben seyrettim. Maçları izledim ya. Biri Kasımpaşa, biri Eyüp maçı. İki maçta da iyi oynamadı Galatasaray. İlk yarı iyi oynadı Eyüp maçında.
Abi şimdi bak maç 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 üzerinden gidersek zaten çoğu maçın biz hatalı olduğunu, çoğu maçın bir taraflarda e, bir kulüpleri karşısına aldığını söyleyebiliriz.
Yakaladıklarını alsaydı belki bunlar konuşulmayacaktı.
Ama bir Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Oğuzhan Çakır kötü bir maç yönetmedi deyip de ardından Eyüpspor'un hakkı yendi diyemez.
Tabii diyemez.
Eğer Eyüpspor'un hakkı yendi diyorsan o zaman hakkını yiyen hakemdir, hakkını yiyen de Galatasaray'dır o zaman.
Ben buna katılıyorum senin söylediğine.
O maçta rakibi kimse o hakkını yemiştir. Eğer sen hakkını yiyene de e, hala maç vermeye devam ediyorsan o zaman ilk başta seçilirken söylediğin laflarla tezat bir şekilde hareket ediyorsun anlamına gelir. O yüzden e, ben iyi bir hazırlıklandığını düşünmüyorum yayına e, ve oradan net cevaplar aldığını düşünemiyorum.
Yayındayken e, Hacı Osmanoğlu Galatasaray bir açıklama
İstifaya davet etti.
İstifaya davet.
ve istifaya davet etti.
Olur normal. Yıllardır gördüğümüz bir şey bu. Her sene oluyor. Her federasyon başkanı muhakkak ki büyük takımlardan, camialardan bir tanesi istifaya davet ediyor.
Ama böyle canlı yayında konuşurken olması tabii ki e, bu da soruldu kendisine.
Daha neler göreceğiz ya? Bu futbol.
O da şimdi mi edeyim, görüştükten sonra mı arkadaşlarım edeyim diye biraz tiye daldı aslında e, konuşurken. Bir de şu ifadeyi kullandı. Hani Galatasaray camiasına saygım var, kulübüne saygım var ama başkanına kalmadı dedi. Yani burada işin kişisel bir boyutu da oluştu aslında.
Ya o...
Kişisel de bir durum var.
Ama şimdi bir taraftan bakıyorsun, kişisel olarak diyorsun. Kişisel olan kişi, husumetin başlayan, kişisel olarak başladığı kişi sana ona göre Galatasaray Kulübü camiasının başkanı.
Şimdi Galatasaray Kulübü'ne karşı bir husumetim yok diyorsun ama bireysel olarak sonuçta o adam Galatasaray Kulübü'nü tem- temsil ediyor. Ne olursa olsun. Ya bunların olması hiç iyi bir şey değil aslında, biliyor musun sevgili Melike? Bak aylardır, haftalardır daha ligin ilk çeyreği daha yeni bitiyor. İkinci çeyreği de bitmek üzere. Kaos, kaos, kaos. Hep futbolun içinde kalamıyoruz. Şimdi başkanlar birbirlerine girmeye başladı. Gidişat iyi değil. Allah sonumuzu hayır etsin bilmiyorum ama yani e, bu düzen, bu şey nasıl değişecek? Yani bu hakemler de Allah aşkınıza e, elinize vicdanınıza koyun ya. Çıkın maçları, varın başındakiler, sahanın içindekiler, o kenardakiler. Yani korkmadan, hiçbir şekilde çekinmeden, işte bu burada maç yönetemem, işte bunun neyine karar verirsem veyahut aleyhine verirsem buralarda maç yönetemem korkusuyla, kaygısıyla sahaya çıkmayın ya. Ya lütfen ya. Bakın insanları birbirine düşürüyorsunuz. Ben yıllardır söylüyorum bunu. Artık insanların psikolojisi bozuldu. Bakın başkanlar, yöneticiler, federasyon başkanı, burada yorumcular, sosyal medyada, sokakta insanlar birbirine girmeye başladı. Bunların başlangıç noktası hakemler abicim. Vallahi hakemler. Adaletli, hakkaniyetli maç yönetseler ya var olmasa tamam diyeceğim. Görmemiş olabilir diyorsun ya. Yani onu bir şekilde sineye çekebiliyorsun ama artık önünde yedi sekiz tane kamera açı var babacım ya. Kusura bakmayın ya.
Ben ben bir de şunu söylemek istiyorum. Mesela dedik ya biraz önce, yani Sayın Hacı Süleymanoğlu, İbrahim, şey özür diliyorum, İbrahim Hacı Osmanoğlu, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı, Başkanı, Sayın Başkan'a dedi ya saygım kalmadı dedi.
Hacı Osmanoğlu.
Şimdi saygım kalmadı dediğin insan Galatasaray Kulübü Başkanı, doğru mudur? E, bundan sonra e, hakemlere saygısı kalır mı? Bundan sonra takımlara saygısı kalır mı?
Şöyle bir ifade ne diyorsun?
Bundan sonra yani şimdi şöyle bir şey var ya, yani sonuçta ya
Şuna ne diyorsun? Şöyle bir ifade de kullandı.
söylemeyeceğim.
Ee, onu da konuşalım. Bize destek vermelerinin karşılığı imtiyazsa bizde o yok dedi. Galatasaray imtiyaz mı istiyor?
İstiyor mu?
Ya bunu söyledi. Ya bizde o yok dedi.
Yani başkan öyle bir sıraladı ki on bir galibiyet almışlar, iki tane beraberlik almışlar diye sıraladı da yani bu Galatasaray imtiyaz sağlandığı için mi aldı? Galatasaray oynadığı için aldı bunları. Galatasaray şey mi dediler yani sen bari bugün kötü oynadın sana üç puan mı yazalım dediler. Ya da Fenerbahçe sen kötü oynadın sana üç puan mı yazalım dediler. Ya da Beşiktaş sana kötü oynadın üç puan mı yazalım dediler. Herkes hakkıyla çıkıp oynamıyor mu? Ama hakkıyla çıkarken orada bazen hakem hatalarını hata olarak dile getirdiğimiz ya da VAR'ın hataları diye dile getirdiğimiz şeyler farklı yerlere gidiyor. Şimdi sen Galatasaray Kulübü'ne ve Galatasaray Kulübü Başkanı'na yani Dursun Özbek'e hedef alıyorsun. Dursun Özbek'e saygın olmadığını söylüyorsun. Sonuçta Dursun Özbek de bir camiayı temsil ediyor. Galatasaray Kulübü'nü temsil ediyor. Yarın bugün senin altında çalışanlar, senin altında görev yapanlar saygısı olur mu camiye? Ya da bu başkana saygısı olur mu? Ya da bu takıma saygısı olur mu?
Ya bunu da bir deşmek lazım. Bunu da bir incelemek lazım.
Ya ben şunu söyleyeyim, zan, zannetmiyorum yani sonuçta İbrahim Başkan'ı.
Gidişimiz iyi değil Okan. Yani acayip uçlara gidiyoruz.
Ha, yok yok ben o giriş geçtiğimiz abi geçtiğim abi geçtiğimiz dönemlerde çıktı Federasyon Başkanı Beşiktaş Başkanı Beşiktaş stadına parmak sallama, yani gidişat her geçen gün kötü.
Acayip ortam geriliyor. Ya gerek yok ya bir, bir dedik yani. Abi Okan ya. Ha? Ha sonra ne oldu? Girebildi mi?
Giremiyor işte, giremez sonuçta bunlar olacak da şimdi ben az önce bir şey söyledim.
Ha.
Empati de kurmak gerekiyor. Serhan abi şimdi insanlar kendilerini açıklama gereği de duyuyor bazı yerlerde, bazı durumlarda. Şimdi İbrahim Başkan'ın da yerine koyun kendini. Şimdi burada Dursun Başkan'ı da ben eleştirmiyorum. İbrahim Başkan da sonuçta iki taraftan bakıyorum. Yalılarda, oralarda, buralarda, burada bir sürü şey söyledi. Şimdi İbrahim Başkan da belki gururludur. Kendisine yediremediği, yapmadığı şeylerle ilgili ithamlarda bulunduğu zaman cevap hakkı doğuyor.
Cevap hakkı doğmuştu tabii ki.
Cevap hakkı doğduğu zaman da ha, burada mesela cümleleri, kelimeleri zaman zaman bazı yerlerde biraz daha dikkatli kullanmış olsaydı buralara gelmezdi. Ama şimdi ben mesela İbrahim Başkan'ın yerinde olsam çıkar derdim. Sevgili başkanım derdim, böyle böyle ithamlarda bulundum. Bunları açıklayın derdim. Ben bunları yapmadım, etmedim. Eğer açıklarsanız, eğer bunların altını doldurursanız ben dakikasına saniyesini istifa ederim. Yani bazı yerlerde biraz hard girmiş, sert girmiş. Keşke girmemesi gerekiyor. Sonuçta bir tarafta federasyon başkanı, bir tarafta Galatasaray Kulübü Başkanı. Gidişat iyi değil Melike. Her geçen gün daha da kötüye gidiyor.
İşte onu söylüyorum ya.
Bak samimi söylüyorum. Bu Galatasaray Federasyon işte arasındaki şey e, bu savaşla ilgili demiyorum. İlerleyen yıllarda da bu gidişat daha da kötüye gidiyor. Şimdi burada birçok örnek, saha içinde neler yaşandı? Hakemler, yöneticiler, işte futbolculara saldırıldı, hakemlere saldırıldı. Beşiktaş kulübüne parmak sallandı. İşte şimdi Galatasaray kulübüyle Federasyon kulübü, Federasyon başkanı arasında ciddi şekilde böyle bir çatışmalar. İşte bak bu gidişat her geçen gün üstüne koyarak ve daha tehlikeli hal almaya başladı. Bak bu iyi değil. Bak samimi söylüyorum, ben sahanın içinden geliyorum. Tekrar ediyorum sevgili hakem kardeşlerim. Bak el vicdan diyorum ya. Allah'ınızı seviyorsanız oğlum biraz inancınız, Allah'a inancınız varsa ne olur ya o varın başındakiler de. Fark etmiyor hangi takım olursa olsun, korkmayın. Statta hangi hakemi öldürmüşler? Statta hangi hakemi bilmem ne yapmışlar? Bunlar tasvip edecek değil. Dışarıda hangi hakemi bir şey yapmışlar ya? Ya korkmayın babacığım, çıkın gördüğünüzü çalın. Veyahut da çalamadıysan vardaki gir devreye gördüğünü söyle. Bu kadar basit. Bak başlangıçlar hep oradan başlıyor. Hep hakem saha içinden başlıyor.
Ama işte <laughs> Okan